Gayrimenkul danışmanı Evrim Kırmızıtaş, iki bin on iki yılında Türkiye ve Kıbrıs'ta en yüksek ciro ödülünü alarak önemli bir başarıya daha imza attı.
Emlak sektöründe birçok ödüle layık görülen Evrim Kırmızıtaş, başarı çizgisini her geçen gün yükseltiyor.
Benim için en önemli şey müşteri memnuniyeti. Müşteri memnuniyetini birinci sırada tutuyorum. Özellikle müşterimin alıcı ve satıcı noktasında hangi aşamada olursa olsun bir kuruşun bile fazla çıkmasına izin vermiyorum. Satıcı noktasında eğer bir teklif aldıysam ve eğer bu doğru fiyatsa bitirmek için müthiş bir çaba sarf ediyorum. Ve bu ciddi bir süreç oluyor. Gelen ilk teklif karşı tarafa iletme, daha sonrasındaki mücadele, bu bazen aylarca sürebiliyor. Ama inandığım bir fiyatsa alıcımı o fiyata çekme noktasında ikna etmek istiyor, ikna ediyorum. Ve doğru fiyattan aldığım her gayrimenkulde mutlaka sonuçlandırıyorum. Eğer doğru fiyatta değilse o mülk mümkün değil satılamaz. Asla satılamaz. Özellikle Çamlıca'daki villalar ailelere yönelik. Tabii ki burada yaşayan site içerisinde olan veya bazıları şirket merkezi olarak düşünecek olan villalarım var. Burada etken kişi aslında bayanlar olmuş oluyor. Ben çünkü kendi ailesine uygun mu, çocukların okuluna yakın mı veya sitede oturan insanlar, komşuları farklı farklı etkenlerle ben burayı istiyorum dediği zaman mutlaka o satış oluyor. Yani o kesin. Bir taraftan Gebze Organize Sanayi Bölgesi'ndeki arsalar bambaşka, ticari boyutta. Orada artık bazı e, müşterilerim yatırım amaçlı istiyorlar. Bazıları ise direkt olarak ihtiyaca yönelik. İşte ihtiyaca yönelik bir müşterim, bir sanayici, iş adamı karşıma geldiği zaman ve koşulsuz bir şekilde karşı taraf benim arsam doğru fiyatta olduğu zaman koşulsuz bir şekilde o işlem sonuçlanır. Neden dersek? Çünkü belirli seçenekler var O S B'de. Özellikleri ve kriterlerinin sanayici iş adamına uyması gerekiyor. Ve onlar uyduğu takdirde örtüştüğünde işlem kaçınılmaz son olmuş oluyor.
Evrim Kırmızıtaş, gayrimenkul sektöründeki gelişmeler hakkında bilgiler veriyor.
Gayrimenkul özellikle Türkiye'de inanılmaz prim yapıyor. Hatta dünyadaki e, konut satışlarını incelediğimiz zaman dünyadaki istatistikleri de bizzat biliyorum. Ve e, Türkiye'deki rakam yüzde on altı seviyelerinde ve bu çok ciddi bir rakam. Takip eden diğer e, ülkeler Rusya, Japonya ve onlardaki rakamlar bile bizim yarısı kadar, yani yüzde altı seviyelerinde ve e, sıfır olan, eksi seviyelerinde olan bile birçok ülke var. E, dünya ortalaması aslında yüzde bir ve bizim ülkemiz yüzde on altı nokta dört. Ülkemizde birçok fabrikatörün bile e, şu anda e, şu anda bulunduğu pozisyondaki servetlerinin kaynağı aslında daha öncesinde almış oldukları yatırımlar ve bulundukları fabrikaların bulunduğu arsalar. Bana bir insanın milyonlarca dolarının Bankada bırakması gerçekten çok anlamsız geliyor. Neden derseniz bunu bir gayrimenkulle değerlendirdiği takdirde inanılmaz şekilde kâra geçecektir. Aynı şekilde hedeflerimden ve isteklerimden bir tanesi de bu aşamaya gelmek. Alım satımla da e, bir şekilde bir noktaya gelmek. Hani sadece sonuçta başarımızdan bahsediyoruz ama kendim de buna dahil olacağım. Yani elbet bir gün geleceğim noktada bu aşama olmuş olacak. iki bin on üç yılının gerçekten çok bol kazanç ve hayırlı müşterilerle geçeceğine inancım var. E, çünkü birçoğuyla iletişim halindeyim. Birçoğuyla o karın ağrılı sürece de girdim. Yenildiğim zamanlar çok fazla oluyor. Ama mücadeleye devam. Çok hırslı bir bayanım. Ee, çok e, yani bu mücadeleyi de seviyorum aslında. Başarmayı seviyorum. Bu benim için e, müthiş bir haz. Ee, inanıyorum ki böyle işlerle çok daha fazla büyük işlere imza atacağım.